Merhaba, bugünkü videomuzun konusu sonbaharda cilt bakımımız nasıl olmalı? Yazdan çıkan ve kışa hazırlanan cildimizin ihtiyaçları nedir? Mevsimsel değişimlerde nasıl gardırobumuzu değiştiriyorsak cildimizin bakımını da buna uygun yapmalıyız. Çünkü yazın e, cilt bakımımız tamamen farklı, kışın cilt bakımımız tamamen farklı olmalı. Yazın denizin, güneşin yıprattığı, kuruttuğu cildimiz kışa hazır hale gelmeli. E, bu nedenle yapacağımız her türlü bakımda bunu göz önüne almalıyız, seçimlerimizi buna göre yapmalıyız. Sonbaharda cildimizin hava değişimlerine tepkisi daha duyarlı bir cilt, daha hassas bir cilt şeklinde oluyor. Cildimizin bariyerini korumak, nemini korumak çok daha önemli hale geliyor. Çünkü bu değişimlerde cildimizin bariyeri, ki bu cildimizi koruyan bir tabaka gibi düşünün, bir yağmurluk gibi düşünün. Bu bariyer fonksiyonları hava değişimlerinden daha çok etkilenebilir hale geliyor. Bu nedenle de çevresel da, da, zararlılara daha duyarlı hale gelebiliyor. Bizim özellikle bu mevsim değişimlerinde buna özen göstermemiz gerekiyor. Cildi bol bol nemlendirerek, özellikle hyalüronik asit, seramid, niasinamid gibi içeriklerle cilde destek olarak bariyer fonksiyonunu korumamız gerekiyor ve cildi tahriş etmememiz gerekiyor. Yine yazdan çıkan cildimizde renk düzensizlikleri olabilir. Bunlar için de özellikle C vitamini içeren ürünler kullanabiliriz. Doktorumuza bu şikayetle başvurursak bir takım özel peeling yöntemleri ya da bir takım lazer uygulamaları yapılabilir bu renk düzensizlikleri ve leke sorunu için. Ayrıca cildimizin yine yazdan sonra iyi bir cilt bakımına ihtiyacı vardır. Yani medikal bir bakıma ihtiyacı vardır. Çünkü burada terlemeyle, işte toksinlerin birikmesiyle ve gözeneklerin tıkanmasıyla bir takım sorunlar yaşanabilir. Medikal bir cilt bakımı ciltteki bu hem derin temizliği yapacak, hem komedonların temizlenmesini, dolaşımın hızlanmasını ve hücrelerin yenilenmesini sağlayacaktır. Kışa cildimizi daha güçlü bir hale getirmeyi sağlayacaktır. Yine eğer cildimiz uygunsa, bu retinollerle ilgili hazırladığım videoda bunu daha detaylı anlattım. Kullanmanızda bir sakınca yoksa, cildiniz buna uygunsa sonbahar aylarında retinol kullanımına yavaş yavaş başlayabiliriz. Bu da anti-aging anlamında cildimize olumlu etkileri olan bir yöntemdir. Yine yazın getirdiği o e, Dış faktörlerin, güneş ışığının getirdiği zararlı etkiler nedeniyle ultraviyole hasarına bağlı cildimiz beslenmeye ve antioksidanlara daha çok ihtiyaç duyar. Bu anlamda bir takım mezoterapi uygulamaları yapılabilir. Cilde bir takım vitaminler, mineraller ve bir takım nem veren maddeler uygulanabilir ki bu da ciltte daha sağlıklı, ışıltılı bir görünüm verecektir. Güneş ışınlarından korunmak yaz aylarında olduğu gibi bu mevsimde de önemlidir. Çünkü cildimiz aslında her mevsim zararlı ultraviyole ışınlarını almaktadır. Güneş koruyucu faktör içeren ürünleri kullanmaya devam etmeliyiz. Mevsim geçişlerinde tabii ki e, o mevsime uygun sebzeler, meyveler e, tüketmeye, e, sağlıklı beslenmeye, cilt sağlığımız için de çok e, önemli olduğunu zaten biliyorsunuz, özen göstermeliyiz. Sonbaharda cilt bakımıyla ilgili sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer cildinizde sonbaharda yaşadığınız ayrı problemler varsa lütfen bunları da videonun altına yazın. Bunları da öğrenmekten mutluluk duyarım. Ayrıca merak ettiğiniz konular varsa lütfen bu konuda da beni bilgilendirin. Bu konuda da bana yazın. İlginiz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.